Dijital Avrupa Programı, Avrupa çapında stratejik dijital kapasitelerin oluşturulmasına ve dijital teknolojilerin kullanımının yaygınlaştırılmasına odaklanan Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi dönemlerinde uyguladığı yeni finansman programıdır. Program kapsamında süper bilgisayarlar, yapay zeka, siber güvenlik, ileri dijital beceriler, yarı iletkenler ve toplum genelinde dijital teknolojilerin kullanımının yaygınlaştırılması konularında toplam sekiz nokta bir milyar avro fon sağlanıyor. Program kapsamında hayata geçirilecek projelerle Avrupa ekonomisinin, sanayisinin ve toplumun dijital dönüşümünün desteklenmesi ve küresel rekabet edebilirliğinin güçlendirilmesi hedefleniyor. Türkiye, programın dört öncelik alanına katılıyor. Yüksek başarımlı hesaplama, yapay zeka, ileri dijital beceriler, dijital kapasitelerin oluşturulması, en iyi kullanımı ve birlikte çalışılabilirlik. iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi döneminde uygulanacak programın Türkiye'deki koordinatörlüğünü Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yapıyor. Dijital Avrupa Programı ile ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz, İ P A, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi web sitelerini ziyaret edebilirsiniz.